Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Havalar iyice serinledi arkadaşlar. Vallahi mutfakta baktığım için de mecburen ceket giydim. İnşallah sizi rahatsız etmemişimdir. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Çok güzel bir fal olacak. İnşallah öyle ümit ediyorum. Hadi bakalım dileklerinizi tutun. Hemen falınızı bakmaya başlıyorum. Ayrıntılı, detaylı olarak sevgili arkadaşlarım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım. Böyle telvelerinizin arasında küçücük bir sembol aslında olarak yansıyan, sanki ava çıkmışsınız ve elinizde bir ok var arkadaşlar. Hedefinizi nişan almak için sabırsızlanıyorsunuz. Gücün sizin elinizde ve bunu kontrol etmek için biraz daha sabırlı olmalısınız. Çünkü güç sizin elinizde. Bunu doğru zamanda aslında bu oku kullanmanız gerekiyor ve bunun için de birazcık zamanınızı beklemeniz gerekiyor. Şimdi tam böyle yaşamınızda olmasını istediğiniz her şeye kısa vadede ulaşacaksınız. Bu bir sevgili arkadaşlarım. Geleceğiniz çok güzel. Kaderiniz de gerçekten sizin için güzel bir yaşamı başlatacak. Kader zaten alnımızın çizgisi neyse öyle ya da böyle bir şekilde onu yaşayacağız arkadaşlar. Şimdi burada size tek düşen bu aşamada sakin ve sabırlı kalarak yaşamın sunduğu güzelliklerin size gelmesini beklemek sevgili arkadaşlarım. Eşinizden yana bu sıralar birazcık sıkıntılı günler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Kafanıza en ufak şeyleri bile takıyorsunuz. Ama bu iki vakit kadar sonra hane içindeki tüm sorunlar ve sıkıntılar resmen ayaklar altına alınmış, siz çiğniyorsunuz. Yani o sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız sevgili arkadaşlarım. Eşiniz size olan sevgisini net bir tavır ile gösterecek. Onun da kafası çok dolu, gerçekten çok dolu. İşleriyle ilgili yaşadığı sıkıntıları var. Çok fazla üstüne gidiyorsunuz herhalde arkadaşlar. Gerçekten birazcık daha sakin kalmada fayda var diye düşünüyorum. Sakin olursanız her şey eminim ki daha güzel olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi Bu haftalar içerisinde bir hane değişikliği, taşınma ya da hane içi değişim yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl oluyor? Mesela oturma odasını salona, salonu oturma odasına ya da yatak odanızı değiştirebilirsiniz. Evin içinizde bazı değişiklikler ya da boyadır ya da mobilya değişimidir. Ama bir taşınma da söz konusu. Bir hane değişikliği, değişik bir ev arkadaşlar. Bu da söz konusu diye düşünüyorum. Çünkü bu önümüzdeki haftalarda gerçekleşecek olan net bir şey çıkmış aslında. Taşınma ya da evet hane içi değişim birazcık yorucu ve hareketli günler sizi bekliyor arkadaşlar. Bu gelişen, beklenmeyen bir değişiklik olacak. Birazcık şaşıracaksınız ama bu değişimin hayırlı ve huzurlu olacağınızı, hayatınızda güzel bir dönemin başlamasına vesile olacağını bilmelisiniz arkadaşlar. Yani hani bu değişimden korkmayın. Ev değişikliği, oda değişikliği, eşya değişikliği, bundan korkmayın. Belki huzurunuz bunları değiştirdikten sonra bulacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada bir bahçe düşünün. Siz bu bahçeye emek verdikçe bu bahçede her ağaç dalında tek tek yeşerecek arkadaşlar. Bu da sizin verdiğiniz tüm emeklerin karşılığını almanıza vesile olacak. Hayatınızda bu şekilde verdiğiniz emek ve isteklerinizin gerçekten sizin istediğinizden daha kısa zaman içinde sizleri bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bakın uzun bir yolunuz burada belirmiş. Net bir şekilde sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda siz bu yola bir kişiyle çıkacaksınız. Yanınızda bir kişi çıkmış sevgili arkadaşlarım. Bu yol sizin için aydınlık ve ferah olarak çıkmış. Ancak yanınızdaki bu kişi, güvendiğiniz kişi sizi yarı yolda bırakacak arkadaşlar. Bunu net söyleyebilirim. Bakın hangi uzun yola giderseniz gidin, deneyin. Benim bu söylediğimi unutmayın. Evet siz ferahlayacaksınız, aydınlığa çıkacaksınız ama yanınızdaki kişi sizi yarı yolda bırakacak bir tipte insan ve bırakacaktı arkadaşlar. Siz çok üzüleceksiniz ama bu kişinin niyeti zaten sizi üzmek değil. Ancak onun da kendisine göre bazı sorunları, problemleri var. Tabii ki bunları aşmak için mücadele ediyor. Bu şekilde belirmiş arkadaşlar. Yani mücadele ediyor. O mücadelesinde de sizi yarı yolda bırakmak aslında istemiyor. Bazı mecburi sebeplerden dolayı yarı yolda bırakacak sevgili arkadaşlarım. Vallahi hani o kadar şeyler yaşıyoruz ki. Ne diyeyim? Ne diyeyim arkadaşlar? Şimdi 4 kişi hemen hemen aynı boylarda. Yani aranızda böyle 1-2 santim oynuyorsa ancak oynuyordur arkadaşlar. 4 kişi bir alışveriş merkezi ya da çok kalabalık bir yere gidiyorsunuz. Bu gittiğiniz yer, şöyle söyleyeyim. Yani yüreğinizde bir takım değişik duygular ve beklentiler olduğunu görüyorum. Bu 4 kişi arasında özellikle.
Şöyle söyleyeyim, özellikle 45-50 yaş üstü arkadaşlarım, abilerim, ablalarım için söylüyorum. Adeta ikinci bir bahar havası var sizde. Sanki duygularınızdaki değişimler aşk konusunda sizi farklı bir beklentide olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ancak bu konuda daha dikkatli ve hassas davranmalısınız. Çünkü davranmazsanız yine kırılan siz olacaksınız arkadaşlar. Eşinizle sizi bir ormanın içinde görüyorum. Yalnızsınız. Bastığınız her adımın adeta aydınlandığı bir ortam arkadaşlar. Özellikle yakın gelecekte durumunuz olarak ben bunu yorumluyorum. Evliliğinizde son zamanlarda biraz ihmal edilmiş hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Evet, eski uyumunuzu kesinlikle özlüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Fakat gündeminiz gerçekten bunun bilincindesiniz. Yani bu gündeminizin bilincinde olduğunuz büyük bir anlayışla karşılıyor. Siz karşılıyorsunuz. Tabii ki bu hoşgörülü tavrınız eşinizin size olan hayranlığını daha da arttırıyor. Sizin bazen ne kadar çok sabırlı olduğunuza şaşırıyor. İnanır mısınız? Ne kadar çok sabırlısın diyor. Hani belki empati yapıyor, sizi kendi yerine koyuyor. Belki ben dayanamazdım diyor, yapamazdım diyor ama sizi şu anda daha iyi anlıyor arkadaşlar. Şimdi hayatınızda iyi niyetli olmayan birisi var. Bir sebepten dolayı gözü hep üzerinizde. Falınız bu kişiye karşı çok da şeffaf olmamanız konusunda bizi uyarıyor arkadaşlar. Özellikle bakın 1, 2, 3, 4, 5 hafta içerisinde özellikle eşi olan arkadaşlarım romantik bir kaçamak yapacaksınız. Buna bir de ufak bir seyahat eklenebilir. Keyifli anlar. Yani aşkınızı daha çok alevlendireceksiniz arkadaşlar. Şimdi birlikte ailenize dair önemli kararlar alacaksınız. Öte yandan eşinizle aslında çözümü çok kolay bir şekilde bulacaksınız. Yani bu sorunlar, hani bazı sorunlara maruz kalmışsınız ya, bunları el birliğiyle ortadan kaldıracaksınız arkadaşlar. Tabii ki bu durumları yaşarken de söylediğiniz sözlerle alakalı biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Agresif ya da sinirli tutumlarınızdan birazcık uzak durmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani sizin lehinize olacak gibi görünüyor. Tabii ki inşallah hani bunları yapmazsanız dediğim şeyleri. Şimdi <clears throat> tam ortada bu aralar yani bir yanlı anlaşma söz konusu. İkinizin de kendine göre haklı sebepleri var. Oturup salim kafayla konuştuğunuzda bütün problemlerinizi halledeceksiniz. Şu anda kiminle aranız limonu ise, kiminle kırgınlık yaşıyorsanız evet, sakin bir kafayla gerçekten düşünmeniz gerekiyor. Çünkü konuşmazsanız eğer yanlı taraf olacaksınız. Yani hani bir tarafı tutuyormuş gibi olacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada ufak ufak çekirdekler çıkmış.
Bir işe başladığınız ya da çok kısa bu hafta içinde başlayacağınız anlamına geliyor arkadaşlar. İlk adımı atacağınız anlamına geliyor. Ufak ufak çekirdekler çıkmış yan tarafınızda. İnşallah Allah'ın izniyle ben ümit ediyorum ki arkadaşlar. Çünkü çok ferahlı bir fal çıkmış. Bakar mısınız? O kadar net çıkmış ki figürleri falan. Gayet güzel çıktı. Benim çok hoşuma gitti. Yani böyle hani kaç yıldan beri bakıyorum ama ya 4'tür böyle çıkan ya 5'tir yani net çıkan arkadaşlar. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şöyle söyleyeyim. Uçurtma. Bence sizi istediğiniz şeylerden, istediğiniz isteklerden, dileklerden uzaklaştırmak isteyenler var arkadaşlar. Uçurtmanın olması sizin elinizden kaçan fırsatları ya da değerlendiremediğiniz fırsatları gösteriyor. Aslına bakarsanız bu kişiler etrafımızda hep olacak. Önemli olan onları fark etmek ve etrafımızdan uzaklaştırmak. Yani niye benim kısmetimle başkaları oynasın ki? Neden benim elimden uçup gitmesine izin versinler? Ama böyle insanlar var ve istediğiniz gerçekten şeylerden sizi uzaklaştırmak isteyenler var. Bu konuda da kesinlikle gözünüzü dört açın sevgili arkadaşlarım. Bakın. Keseler çıkmış. İki tane küçük kese ve iki avucunuzda arkadaşlar. Şimdi bu keselerin anlamı şöyle söyleyeyim. Tasalarınızı bir kenara atıyorsunuz. Sorunlarınızı biriktirmeye başlamışsınız. Sağlı ve sollu olmak üzere. Sonra hepsini toplayacaksınız. Hangisi ağır basıyorsa onu atacaksınız ve siz mutlu olduklarınızla kalacaksınız. Sizi bu tasalara boğan, kaygılara boğan şeyleri kendinizden uzaklaştıracaksınız arkadaşlar. Yani en son şurada gözümle gördüğüm bir pervane. Bazı konularda aşırı duyarlılık gösteriyorsunuz arkadaşlar. Yani çok ani tepki veriyorsunuz. Hani bir insan hastalanıyor ya, hani ona ölmüş, hani öldü gibi ağlıyorsunuz. Ya da bir insan iyileşiyor, çok düğün oluyormuş gibi seviniyorsunuz. Hani tepkiler çok farklı. Bu aralarda tepkilerinizde farklılık var sevgili arkadaşlarım. Ama yeter ki sağlıkla olsun, sıhhatle olsun, mutlulukla olsun. O farklılıklarda hiçbir önemi yok. Yeter ki bizim mutluluğumuz yerinde olsun arkadaşlar. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.